Rüyada pişmiş et görmek. Rüyada pişmiş et görmek helal mal demektir. Sanılanın aksine et rüyaları hiç de iyi sayılmaz. Özellikle çiğ et daima kötüye yorumlanır. Hastalık, dert, sıkıntı, üzüntü olarak alınır. Rüyasında bir kasaptan et alan kimse hastalanır. Et kokmuşsa durum daha da kötü sayılır. Cafer-i Sadık rüyada eti mal, miras, hüzün ve musibet olarak yorumlamıştır. Rüyada görülen et eğer pişmiş ise mala işarettir. Çiğ etin tümü hastalık ve ızdıraba işarettir. Kasaptan et almak musibet ve kedere işarettir. Taze et ölüme ve gıybet etmeye işarettir. Bir kimse rüyada çiğ et yediğini görse o rüya hayırlıdır. Eğer çiğ eti görse ve onu yemese bu rüya iyi değildir. Bir rüyada kişi pişmiş eti yediğini görürse o kimsenin malı artar. Eğer pişmiş eti ihtiyar bir adamla beraber yerse o kimsenin ileri gelenden yanında kadri ve şanı yükselir. Rüyada et yemeği görmek rızık, bereket ve menfaat demektir. Fakir için et ile pişmiş yemeği görmek zenginliğe, et pişmiş yemeği görmek yani etsiz pişmiş yemeği görmek ihtiyaç ve ibadete işaret eder. Çeşit çeşit şeylere karışık yemeği görmek ise hastalığa işarettir. Rüyada kendi eliyle güzel bir yemek pişirdiğini görmek, o yemek miktarınca şöhrete erişmeye ve fakirlikten sonra zenginliğe delalet eder. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızda paylaşmayı unutmayınız.